Ali Yerlikaya bugün yapılan toplantı sonrasında Twitter hesabından İstanbul Valisi açıklamalarda bulunuyor. Bugün 17 itibariyle otobüsle şehir dışına çıkışlar durdurulmuştur. Ancak istisnaları var. Tedavi için doktor kararıyla sevk edilen, birinci derece yakını vefat eden ağır hastası olan, son 15 günde gelip kalacak yeri olmayan vatandaşlarımız kaymakamlık izniyle seyahat edebilecektir. Bunun haricindeki vatandaşların çok daha ekstrem elbette ki nedenleri olanlar elbette ki seyahat edebilirler. Ama burada da genel itibariyle istisnalar bunlar duyurulmuş. Bundan sonra artık otobüslerde şehir dışına çıkışlar kaymakamlıklardan alınacak izinle çıkacak. Bunları da belgelemeniz lazım. Tedavi için doktor bir sevki vermişse size ya da bir yakınınızın vefat ettiğini, ağır hastası olduğu raporu eğer sunarsanız ya da son 15 gündür aslında mesela İstanbul'da değilsiniz. İstanbul dışından geldiniz. Burada kalacak yeriniz yok ya da uzun süre burada ikamet edemeyeceksiniz. Bunu belgelediğinizde, ikamet yerinizi gösterdiğinizde artık burada kalamayacağını belirledikten sonra kaymakamlık izniyle seyahat edebileceğinizi İstanbul Valisi Ali Yerlikaya Twitter hesabından duyurdu diyelim.